Bu yarışma 2007-2008 doğumlulardan aşağıya doğru büyüyerek devam ediyor yaş grubu adına. Buradan Kazan'dan çıkarak, Kahramankazan'dan çıkarak Ankara Söğütözü'nde külliyenin olduğu yerde yarışı bitireceğiz. 60 kilometrelik bir yarış. Bu yarışa katkı sağlayan Kahramankazan Belediyesi ve Bisiklet Federasyonu'na teşekkür ediyorum. Bu yarışın esas amacı 15 Temmuz'da vermiş olduğumuz şehit ve gazilerin anısını yaşatmak ve onları unutmamak için yapılan bir yarıştır.
Tabii sıradan bir yarış değil. Sembolik olarak önemli. Kahraman Kazan'dan o gece kazan olan, şafak söktüğünde ise artık kahraman olan güzel ilçemizden gönülden bağlı olduğumuz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, Sayın Cumhurbaşkanımıza bizden bir selam.
Evet, Kahramankazan Belediye Başkanımız Sayın Serhat Oğuz'un startıyla birlikte 15 Temmuz Türkiye Yol Bisikleti Şampiyonası'nın startı verecek kıymetli yarışmacılarımıza başarılar diliyoruz. Başarılar.